Selam Nurdi, hoş geldin.
Ne diyorsun mal? Burası benim kanalım.
Hayır salak, konsept bu. Ciddi olmak zorundasın. Giriş yap.
Merhaba ıslak tuvalet terliklerim, ben Nurdi Gundi. Bugün kameramanla çok ateşli dakikalar geçireceğiz.
Ya abi hayır ya.
Tamam bugün sizinle birlikte soru cevap yapacağız. Çünkü diğer videoda sorulara tuhaf tuhaf saçma sapan cevaplar vermişim. Artık ciddi olma zamanı hayatım.
Şimdi biz soruları seçtik. Bazılarını Instagram'dan aldık. Bazılarını da kendimiz seçtik. Ama doğru ve somut gerçek cevaplar vermek zorundasın.
Kur'an adı hakkı için sen benim ağzıma aksın. Şerefsizlik yapma.
Şimdi sosyal medyada birçok kişiyi tanıyorsun ve birçok dedikodu yapıyorsun. Ya ben dedikodu sevmem. Biliyoruz storyleri.
Sevmem.
Bırak bu ayakları, bırak.
Ben hiç...
Şimdi zor olacağını anladın, söyle.
Tamam birazcık yapıyorum.
Tamam, storylerini görüyoruz.
<laughs>
Bazen konuşuyorsun, ifşa da ettin.
Yalan söyleme, seni yırtarım. Ben kimseyi ifşa etmedim. Hiç isim vermedim.
İsim vermedin ama çok çok fazla şey konuştun. Şimdi bize sosyal medyada fenomen ya da ünlü biriyle ilgili doğru olduğundan emin olduğun çok büyük bir dedikodu ver. Ama isim vermek zorunda değilsin. Dava ederler.
Takipçileriyle 4000 liraya yatan bir tane şerefsiz var. O sayılır mı?
Erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı?
Erkek bacım valla şey filan yazıyor şimdi DM'den. Gidip insanların fotoğraflarını filan like'lıyor. Sonra onlara gerçek hayatta buluşup bunu teklif ediyor Tanrım. Bu iğrenç. İğrenç. Bayağıdır var ama bayağıdır bu şırfıntının bir takipçi kitlesi var ve bekliyorum bana laf atsın. Tek Kur'an ona her yerde laf sokuyorum ama hiçbir şekilde bana geri dönüş yapmıyor. Bana geri dönüş yapsa da onun ağzına bir güzel tükürsem.
YouTube videolarının altında bu yorum dolu, böyle bir sürü var. Instagram story stickerlarına da yüzünü niye göstermiyorsun? Sanki bir bokmuşsun gibi bir de.
Hele valla ben seni şimdi burada yırtarım, hiç kimsenin haberi olmaz ha.
Ama konsept bu.
Konsept sana girsin, tamam Süleyman, tamam konsept.
Birincisi Kürdüm, Kürt ailem var. İkincisi Kürdüm, üçüncüsü çirkinim ve dördüncüsü de Kürdüm.
Metropolde yaşayıp marka giyinen ikonik bir Kürt olmanın ne kadar zor olduğunu sana anlatamam bebeğim. Hele o cıngırdak yengem Yüce Tanrı megafondan duyurur tüm mahalleye. Nurdi'nin YouTube kanalı var. Üstelik yüzüm olmadan oraya buraya laf sallamak, millete laf sokmak, şerefsizlik ve şırfıntılık yapmak çok daha kolay oluyor bebeğim. Bilirsin sonuçta ortada bir yüzüm yok.
Ama dur, ama dur yavaş. Şimdi birkaç tane sebep saydın. Akrabalarına bir değinelim. Aç orayı biraz.
Şimdi bebeğim şunda anlaşalım. Ben markalaşmış bir aşiret güzeliyim, tamam mı?
<laughs> Abartma, marka değilsin şimdi.
Bak şimdi tatlım, benim yengem tam bir şerefsiz. Zaten diğer yengelerimden bahsetmiyorum. Kadın büyü yapıyor.
<laughs> Biliyorum.
Bu, evet bu ciddi.
Tamam, biz anladık bence. Peki gösterecek misin bir gün?
Yo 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 yo, şu anlık değil hayatım, kendimi hazır hissetmiyorum.
Sanki dünya starı. <laughs>
Gül gül avuk kezası.
Ama yani şimdi illaki bir noktada gösterirsin.
<laughs> Vallahi bacım illaki bir noktada gösteririm.
O kadar da çirkin değilsin be. Biraz çirkinsin ama.
Süleyman sanki senin tipini 7 tane cin tekmelemiş gibi. Hele şu tipine. Dünyadaki son erkek olsan suratına balgam atma. Beni sinirlendirme. Ben marka ve güzelim hayatım.
<laughs> Tamam tamam. <clears throat> Ne?
Sadede gel piç. Teşekkür ettim Ley. Teşekkür.
Gaga Bulut hapisten çıktı biliyorsundur. Onun hakkında ne düşünüyorsun şu anda?
He he görmüşüm Ley. Ben hatta onunla konuştum.
Sakin ol, ne kadar ataksın ya. O konu hakkındaki düşüncelerin.
Tıp tıs tıp tıs.
Ne yapıyorsun şu anda?
Kürtçe remix, Kürtçe remix. Dışarıda onlarca tacizci var. Her gün haberlerde kadın cinayeti haberleri okuyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani zor şeyler yaşadı ve bedelini ödedi. Umarım bundan sonra daha dikkatli olur.
Şimdi bu iki soru DM'lerden genellikle. <laughs> Ben cevabını biliyorum. Parayı seviyorsun biliyoruz.
Vey, hele sen söyleyince canım nasıl para çekti, içim kabardı. Çok seviyorum.
Sen para için dinini değiştirirsin.
Ya para gelip geçici bir şey hayatım. Sevgi falan kalıcı değil mi? Öyle.
Sen inandın mı buna?
Buna ben bile inanmadım.
Şimdi öncelikle Sugar Daddy'leri nasıl bulduğunu soruyorlar. Bir de bunu da ben eklemek istiyorum. Gerçekten bir insandan etkilenmiyor musun?
Ya Süleyman sen yine yorganın altında gizli gizli Enes Batur mu izledin? Bu ne biçim soru? Şimdi aşkım ben öyle geri zekalı gibi bir erkek için yorganın altına girip ben öyle acıklı müzikler filan dinleyip ağlayamam. Benim dinlediğim en acıklı müzik Ahmet Kaya Kulüp Remix. Kraliçeliğin iki kuralı vardır hayatım. Bir ağlama, iki hesap ödeme. Zengin kocaları da hep uygulamalardan düşürüyorum bacım. Zaten hep salaklar beni buluyor.
Salak salağa çekiyor.
Ondan valla öyle de denebilir aşkım yani. Hak veriyorum bebeğim. Bebeğim ben aşkın nasıl hissettirdiğini bilmem ama paranın nasıl hissettirdiğini bilirim. Değil mi? En çok istediğin şey para, para, daha fazla para. Aşk saçmalıktır. Yok işte Mecnun Leyla için dağları delmiş. Abi sen salak mısın? Daha neden deliyorsun? Gucci çanta alsana kıza.
Ama bak ama paranın alamayacağı şeyler var. Aşk bunlardan biri.
Ya Süleyman siktir git şuradan, düşünsene biri geliyor ve diyor ki aa bak şurada ortası delik bir dağ var. Ben de diyorum ki aa neden bu dağ delik? Diyor ki senin için deldim. Salak mısın abi? Mal mısın sen? O dağı delmek için harfiyat kamyonlarına verdiğin parayla bana 3 tane pırlanta alırsın sersem.
Sosyal medyada para var mı?
He he var Süleyman, he var. O yüzden götümü silmeye tuvalet kağıdı bile alamıyorum. O yüzden fakirim diye ağlıyorum. Aslında var. Çok video atarsan var. Ama ben en son İstanbul'un fethinde video attığım için dolayısıyla doğru dürüst bir şey gelmiyor. Allah kahretsin.
Dürüstçe en beğendiğin, yatmak istediğin 3 ünlü isim.
Can Yaman. Bakın açık olalım bebeğim.
Ey. İğrenç.
Dur aşkım. Can Yaman'ın bir beyni olmadığında hemfikiriz hayatım. Yani adamın beyin nöronları çalışmıyor.
Ya bir defol git.
Ama çok seksi, bunu da inkar edemez.
Pardon da sen ne anlarsın götümün kenarı?
Erkeğin hasından Nurdi anlar hayatım. İkincisi Aquaman'i oynayan o balık adam ama time.
Onu gördün mü? Gördün mü Süleyman?
O yakışıklı gerçekten ama
Aması yok bebeğim, yakışıklı adam. Üçüncüsü Barış Özcan.
Bir kere Barış Özcan'ı... Barış, gerçekten ciddi misin Barış Özcan derken?
Ay sen ne anlarsın? Barış Özcan'dan etkileniyorum dediğimde şaka yapmıyorum. Hiç adam yakışıklı hayatım, kıskanmayın. Parası var ve zeki. Ayrıca 12 seninkinden büyük Süleyman, boş yapma.
İçeriği bozuyorsun şu an.
Özür dilerim, özür, yani bilgi birikimi daha büyük demek istedim.
Ay Buna koyayım, keseceksin burayı.
Keseceğim keseceğim tabii.
TikToker'larla neden dalga geçiyorsun? Bu arada herkes geçiyor.
Şu anda bu soru karşısında mide öz suyum burnumdan aktı, tamam mı? Beynim kıçımdan aktı. Ben pek bir şey etmiyorum, tamam mı?
Yani konuşulmuyor. Hemen sinirden motora bağlıyorsun. Nedenini soruyorum. Nedeni ne?
He şey, nedeni anan. Sevmiyorum sevmiyorum, defalarca kez söyledim.
Sevmiyorum, sevmiyorum. Defalarca diyorum. Şerefsiz insan sevmem.
Tatile çıktığı arkadaşının kimlik fotoğrafını çekip onu hacker'a verip Instagram'ını kapattırmaya çalışan TikToker var hayatım. Bu gerçek. Yemin ediyorum bizim akrabalarda bile bu böyle bir entrika, yalan, palavere şalavere yok.
Ha, peki o zaman videonun sonuna geldik. Konsepti beğendin mi?
Ah, hayır, sinirlerim bozuldu.
Bir saattir konuşuyoruz ama.
Aman editler koyarız hayatım, para lazım. Ben gidiyorum. Bir daha bana böyle mama ciddi ciddi sorular sorma, tamam mı? İyice saçmalık.
<laughs> Tamam, kapanışı yap.
Görüşürüz aşkolar.
Hayır hayır, abone ol falan demen lazım. Yorum yap, beğen falan. Gerizekalı.
Ya gerek yok aşko. Sen gör, ben şimdi bu videonun altında sana bir güzel...
Bak şu zamana kadar sadece bir kere düzgünce bir bunu yap bir kere. Böyle edepli edepli, böyle nazik nazik, kibar kibar.
Allah rızası için beğeni bokunuzu yiyin, beğenin videoyu.
Gerizekalı.